Vergi nedir dersem size, bir hizmettir ülkemize. Sıcacık yuvadır öksüze. İşte budur, vergi budur. Onu vermek bir onurdur. Sınırlarda hudut taşı, devlet çarklarının başı, Mehmetçiğe baba aşı. İşte budur, vergi budur. Onu vermek bir onurdur. Köprüdür, okuldur bize. Bir sevgidir gönlümüze. Uçak limandır denize. İşte budur, vergi budur. Onu vermek bir onurdur. Orman kağıt ışık sestir. Ülkem için bir nefestir. Dünya yıldız uydu Mars'tır. İşte budur, vergi budur. Onu vermek bir onurdur. Vergi sevgi, vergi saygı. Vergi vermek güzel duygu. Vergi versen kalmaz kaygı. İşte budur, vergi budur. Onu vermek bir onurdur. Yetimiyim yurdun harcı. Temel taşı kale burcu. Vergi vermek vatan borcu. İşte budur, vergi budur. Onu vermek bir onurdur.